Bit dizileri ve tekrarlı permütasyon. Bu videomuzda bit dizileri ve tekrarlı permütasyon konusunu inceleyeceğiz. Öncelikle bit dizileri kavramı nedir? Onu konuşarak başlayalım. Bit dizileri sıfır ve birlerden oluşan sayı dizileridir. İkilik sayma sisteminde yazılan sayılardır kısacası. Bilgisayarlarda her bir bit dizisinin özel anlamı vardır. O detaylarla çok uğraşmayacağız. Biz burada bit dizilerinin tekrarlı permütasyon ile ilişkisiyle ilgili sorulara odaklanacağız. Ayrık matematik derslerinde bazı üniversitelerin hocaları soru sormayı bu bölümden oldukça fazla sevmektedirler. Şimdi bit dizisinin bir tanımını kısaca yazmış olalım yine de. Bit dizileri sıfır ve birlerden oluşan sayı dizileridir. Birkaç bit dizisi örneği yazacak olursak bir, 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 sıfır, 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 bir. yedi uzunluğundaki yedi uzunluğunda bir bit dizisidir bu. Bir başkası beş uzunluğunda yazalım. sıfır, bir, sıfır, bir, sıfır. Bu da beş uzunluğunda bir bit dizisidir. Burayı daha fazla uzatmadan olayımıza gelelim şimdi. Buradaki tekrarlı permütasyonla ilişki nedir? Şöyle bir soru var. yedi birim, yedi uzunluğunda, yedi birim çok doğru olmadı. yedi uzunluğundaki bit dizilerinden kaç tanesi iki tane bir içerir? Şimdi yedi uzunluğunda kaç tane bit dizisi yazılabilir düşündüğümüz zaman yedi tane yerimiz var. Her birine gelmeye aday, buraya iki tane aday, buraya iki aday var. yedi tane ikiyi çarpacağız. iki üzeri yediden yüz yirmi sekiz tane yedi uzunluğunda bit dizisi vardır. Bizim karşımıza gelen buradaki soruda ise yedi uzunluğunda bit dizilerinden kaç tanesi iki tane bir içerir? İşte bu noktada tekrarlı permütasyondan yardım alacağız. İşte bu durumu sağlayan bir tane durum inceleyelim. Kaç tanesi iki tane bir içerir diyor. bir, sıfır, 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 bir. Kaç oldu uzunluk? altı. Bir tane daha sıfır. İşte burada yedi uzunluğunda bir bit dizisi görüyoruz. iki tane bir içeriyor.
Peki iki tane bir içeren yedi uzunluğunda kaç tane bit dizisi vardır? Buradaki sıfır birlerin kendi aralarındaki yer değiştirmeleriyle, yer değiştirmeleriyle kaç farklı durum oluşuyorsa o kadar yedi uzunluğunda iki tane bir içeren bit dizisi vardır. Burada kendi arasında yer değiştiren yedi tane ifade vardır. Bu nedenle yedi faktöriyel hepsi birbirinden farklı olsaydı kaç farklı durum ortaya çıkacağını verirdi bize. Fakat hepsi birbirinden farklı değil. Mesela şuradaki sıfırla şuradaki sıfır kendi arasında yer değiştirse görüntüde hiçbir değişiklik olmuyor. Bu nedenle tekrar eden ifadelerde tekrarın faktöriyeline bölmemiz gerekiyor. İşte bu nokta tekrarlı permütasyon haline getiriyor bit dizi sorularını. Şimdi burada kaç tane sıfırımız var? beş tane. beş faktöriyele bölüyoruz çünkü bunların kendi aralarındaki yer değiştirmeleri hiçbir farklı görüntü üretmiyor. Aynı şekilde buradaki iki tane birin kendi arasındaki yer değiştirmesi hiçbir farklı sonuç üretmiyor. Ve işte yedi uzunluğundaki bit dizilerinden bu işlemin sonucundakiler kadarı iki tane bir içerir. yedi faktöriyelle şuradaki beş faktöriyeli sadeleştirirsek yedi çarpı altı kalır. Bunu yedi altı çarpı beş faktöriyel deriz. beş faktöriyeller gider. Aşağıda da iki faktöriyel iki eder. Bunda da bunu sadeleştirirsek yirmi bir tane yedi uzunluğunda olup iki tane bir içeren bit dizisi vardır. Bir başka soru daha yapıp bu videomuzu uzatmadan burada noktalayacağız. Bu seferki örneğimiz şu olsun. dokuz uzunluğundaki bit dizilerinden kaç tanesi A şıkkında dört tane sıfır içerir? B şıkkında en çok üç bir içerir. En az yedi sıfır içerir. Şimdi bunların çözümüne gelelim. dört tane sıfır içermenin peşindeyiz. dokuz uzunluğundaki bir bit dizisinden bahsettiğimiz için dokuz faktöriyel hepsi birbirinden farklı olsaydı kendi aralarındaki yer değiştirme olurdu. dört tane sıfır içerende dört sıfır beş bir vardır. Bu nedenle dört faktöriyel çarpı beş faktöriyele böleriz. Bunun sonucu da şu dokuz faktöriyelde beş faktöriyeli sadeleştirirsek dokuz, sekiz, yedi, altı bölü dört, üç, iki, bir. Şuradaki üç, iki ile altıyı götürelim. dört, sekiz ile iki gitsin. dokuz kere iki on sekiz, yedi ile de çarparsak yüz yirmi altı.
Şimdi B şıkkında en çok üç bir içerir. üç tane, şuralara tane kelimesini koymakta fayda var. En çok üç tane bir içerir. Yani hiçbir içermesi kabul. sıfır tane bir. bir tane bir olsa yine kabul. iki tane bir olsa yine kabul. En çok üç tane bir içerir. üç tane bir olsa yine kabul. Bunların her birinin hesaplanıp toplanması gerekir. Önce bununla başlayalım. sıfır tane bir. dokuz faktöriyel bölü dokuzu da sıfır olacağı için dokuz faktöriyel. Oradan sadece bir durum çıkar. Hepsinin sıfır olduğu durum zaten. Artı bir tane bir olursa sekiz tane de sıfır olur. dokuz faktöriyel bölü bir faktöriyel çarpı sekiz faktöriyel artı iki tane bir olursa yedi tane de sıfır olur. dokuz faktöriyel bölü iki faktöriyel çarpı yedi faktöriyel. üç tane bir olursa altı tane de sıfır olur. dokuz faktöriyel bölü üç faktöriyel çarpı altı faktöriyel. Bu işlemleri hesapladığımızda sonuca ulaşacağız. O işlemi yapmayacağım şimdi. Nasıl yapıldığını zaten yukarıdan yapılıştan anlamış olmanız lazım. Önce faktöriyel sadeleştirmesi, sonra geri kalanları da hesaplıyoruz. Şimdi gelelim C şıkkına. En az yedi tane sıfır içerir. yedi tane sıfır kabul. sekiz tane sıfır kabul. dokuz tane sıfır o da kabul. Başlıyoruz. yedi tane sıfır içerirse iki tane de bir içerir. dokuz faktöriyel bölü iki faktöriyel çarpı yedi faktöriyel. Bu birler için, bu sıfırlar için. Bu durumu yaptık. sekiz tane sıfır içerirse dokuz faktöriyel bölü sekiz faktöriyel çarpı bir faktöriyel. Bu sıfırlar bu bir için. dokuz tane sıfır içermesi zaten bir durumdur. Hepsi sıfır. Direkt bir de yazabilirsiniz. dokuz faktöriyel bölü dokuz faktöriyel çarpı sıfır faktöriyel veya direkt dokuz faktöriyel de diyebilirsiniz. Bunun sonucu zaten birdir. Hesaplamaya da gerek yok. Bunu da hesapladığımızda sonuca ulaşmış olacağız. İşin özüne geldiğimizde bit dizilerinin şu uzunlukta şu kadar sıfır, şu kadar bir içeren biçiminde sorularla karşılaştığımızda bunlarda tekrarlı permütasyon kullanmamız gerektiğinin farkında olmalıyız. En az en çok dediğinde de işte bu şekilde bütün durumlar için tekrarlı permütasyon hesaplayıp toplamalıyız. Bir bit dizisinin uzunluğu belliyken toplam kaç farklı durum olacağını da iki üzeri uzunluğu kadar olacağının farkında olmalıyız. iki üzeri dokuzdan beş yüz on iki tane farklı bit dizisi olabilir dokuz uzunluğunda. Biz de burada işte onların içindeki belli spesifik durumu sağlayanlarının adetlerini bulmuş oluyoruz. Bu şekilde bu videomuzu burada noktalıyoruz.